Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugün de yine gündemi hep birlikte ele almaya devam edeceğiz. Kıymetli dostlar, bugün ilk olarak hep birlikte bir güneş batmayan imparatorluğa uzanacağız. İngiltere'de Türk insansız hava araçlarının son katılmış olduğu Deniz Kurdu tatbikatında 50 saniye arayla iki farklı Bayraktar TB3'ün TCG Anadolu'dan havalanması gündem oldu. Şimdi tabi diyebilirsiniz, Kaan ne var bunda? Zaten Bayraktar TB-3 defalarca kez TCG Anadolu'dan havalanmadı mı? Biz bu anları Türk milleti olarak görmedik mi diyebilirsiniz. Evet, biz gördük ama biz o kadar alışmışız ki bu duruma, İngiltere'de bu olay pek de normal karşılanmadı. Çünkü böyle bir olayı kendileri gerçekleştiremiyorlar. Mark Urban İngiliz bir gazeteciydi. Görmüş olduğunuz bu paylaşımı yaptı. Türkiye'nin Deniz Kurt tatbikatında 50 saniye arayla iki farklı SİHA'yı TCG Anadolu'dan kaldırması sonrasında. Diyordu ki, Kraliyet Donanması silahlı insansız hava araçlarına sahip hibrit uçak gemisi filosunu hızla hizmete sokmaya söz verdi. Ve eminim ki mükemmel PowerPoint sunumları da vardır. Bu sırada ise Türkiye 50 saniye arayla Bayraktar TB3'leri, silahlı insansız hava araçlarını gemiden kaldırıyor diyordu İngiliz gazeteci. Yani bugünleri de gördük. İngiltere gibi bir devlet Türk savunma sanayisindeki bir gelişme yüzünden bu şekilde hükümet topa tutuluyor. İnanabiliyor musunuz? Yani Mark Urban burada İngiliz hükümetiyle resmen dalga geçiyor. Siz diyor çok güzel süper sunumlar hazırlayın. İşte 200-300 kişi konferans salonuna toplayın. O sunumları bir güzel anlatın ama uygulamaya gelince hiçbir şey yapmayın diyor. Türkler diyor 50 saniye arayla gördünüz diyor, SİHA kaldırıp indiriyor Anadolu'ya diyor. Yani bu olay gerçekten de çok gurur verici bir olaydı. İlk olarak bu haberle güne başlamak istedim diyorum ve İsrail'e gideceğiz. İsrailli generallerden yine Türkiye çıkışları devam ediyor. Son olarak da kıymetli dostlar, İsrailli emekli general olan Gerson Hakohen ülkesinin basına yaptığı açıklamada İsrail'in yeni bir savaşa gittiğini vurgulayıp Kudüs Savaşı'na doğru ilerliyoruz, karşımızda Türkiye var ifadelerini kullandı. Bu tehlikesi iyi anlaşılması gereken varoluşsal bir savaş diyen Hakohen, Türkler için Şam aslında Kudüs'e giden bir basamak diyordu. Açıklamalarının devamında Hakohen diyordu ki İsrail algısını değiştirmeli ve başka tür bir mücadeleye, yani Türkiye'nin en çok dikkat edilmesi gereken düşman olduğu Kudüs mücadelesine hazırlanmalı. Hem Erdoğan hem de Türk İstihbarat Şefi İbrahim Kalın hedeflerinin Kudüs olduğunu açıkça dile getiriyorlar. Şam'ı Kudüs'e giden yolda bir basamak olarak görüyorlar. Osmanlı İmparatorluğu'nda Kudüs'ün yerini ve Orta Doğu'daki konumlarını terk etmediler diye açıklamalarını sonlandırmıştı. İsrailli general çok doğru bir noktaya parmak basmış. Özellikle diyor ya, Şam Kudüs için bir basamaktı. Zaten gelişmeleri şöyle uzaktan bile okuyacak olduğunuzda ne zaman ki Suriye'deki iç savaş Türkiye'nin istediği gibi sonuçlandı, Esad yönetimi doğru gitti Moskova'ya. Zaten o süreçten sonra kıymetli dostlar İsrail ile Türkiye ilişkileri bir kere daha koptu yani. Niye? Çünkü sınırdaş oldu doğal olarak Türkiye ile İsrail.
Yani kendileri çok iyi farkındalar. Türkiye şu an Şam'da istihbarat servisleri düzeyinde gerekse de devlet düzeyinde çok etkili bir role sahip. Bundan dolayı diyor Şam'da Türkiye yönetimi varsa İsrail için bu çok büyük bir tehdit. Yeri gelecek Kudüs'e de yaklaşacak Türkler diyor. İsrail generallerden şu son dönemlerde yani bu tarz açıklamalar iyice çoğaldı. Yani sıkı sıkıya Türkiye'nin Suriye'deki gelişmelerini takip ediyorlar. Ayrıca mesela konusu açılmışken daha bugün Irak ve Suriye tezkeresi tekrardan 3 yıllığına meclise sunulacak. Yani Türkiye Suriye'de işte bazı bölgelerden çekildi. Suriye güvenlik güçlerine teslim etti oranın güvenliğini diyoruz ama halen Türk zırhlı araçlarının Suriye'ye girişi de devam ediyor. Yani her bölge teslim edilmedi ve daha kurulması planlanan bileceğiniz üzere Palmira, T4 hava üsleri bulunuyor. Buralarda Türk hava savunma sistemlerinin kurulması için çalışmalar artık son aşamaya geldi. En azından belirtilmekte. Yani kıymetli dostlar, Suriye'de tam hakimiyet sağlayıp özellikle SDG, YPG oluşumu tamamıyla artık bitirildikten sonra görün bakın İsrailli generaller daha neler neler yazıp çizecekler. Gazze şeridinde de hareketli günler yaşanıyor. Bileceğiniz üzere Mısır'da imzalanan ateşkes anlaşmasının sonucuna göre Türkiye özellikle de afet, arama kurtarma birimleriyle Gazze sahasında Hamas'a yardım edecekti değil mi? Bu konuda anlaşılmıştı. Herkes tamam kabul bu mevzu demişti. Fakat kıymetli dostlar dün gece yine İsrail İsrailliğini yaptı. Türk arama kurtarma ekipleri Gazze şeridinden içeriye sokulmamıştı. İsrail basınından Jerusalem Post'un haberine göre İsrail Türk arama kurtarma ekiplerinin Gazze'ye girişine izin vermemiş. Hamas elinde olan veya ulaşabildiği tüm rehine cenazelerini teslim edene kadar girişe izin verilmeyecekmiş. İsrail 81 kişiden ve ağır ekipmanlardan oluşan Türk kurtarma ekibinin Gazze'ye girişine bu süre boyunca izin vermemeye devam edeceği Jerusalem Post'ta yazmıştı. Şimdi eminim ki içinizden geçen şey belli. Bu İsrailli zaten bekleniyordu. Bunlarla ne anlaşması imzalandı? Kıymetli dostlar, valla mevzuya gerçekçi yaklaştığımızda Türk arama kurtarma ekibinin hani şu an girişine izin vermemişler ya. Valla ben buna açıkçası hani pek de takılmam. Niye biliyor musunuz? Şimdi izin vermez. Bir hafta sonra zaten Türk arama kurtarma ekipleri girer. Yani AFAD şu an çalışıyor. O konuda yani hazırlıklar artık son aşamaya geçildi. Hatta Türkiye'deki bazı prefabriklerin Gazze'ye gönderilmesi düşünülüyor ciddi ciddi. Şimdi şuna geleceğim. En kötü ne olur? Amerika'dan bir telefon gelir İsrail'e. Dediğimiz gibi bugün sokmazlarsa arama kurtarma ekiplerini yarın her türlü seve seve sokarlar. Bunu da hepiniz biliyorsunuz. Keşke kan ve gözyaşı son bulsun. Bunlar yani yine olabilecek şeyler. Çünkü niye? Karşınızda İsrail var. Bu adamlarla aslında masada diplomatik yollarla anlaşamazsınız. Nasıl anlaşılacağını biz çok iyi biliyoruz ama işte anladınız siz. Bunların tek bir şeyden anladığı var. Onu belirteyim. Akabinde tabii şu da merak ediliyor. Türk askerleri Gazze'de bulunacak mı? Gazze sahasında aktif bir rol oynayacak mı? Valla Milli Savunma Bakanlığı şu son günlerde sürekli Türk Silahlı Kuvvetleri kendisine verilecek herhangi bir görevi yerine getirmek için son derece hazırdır diyor. Önümüzdeki dönemlerde Türk arama kurtarma ekipleri bir gitsin, AFAD bir gitsin.
Daha sonraki süreçte bakalım Trump'la Cumhurbaşkanımız Erdoğan neyi görüşecek, neyi tartışacak? Yani Türk askerleri kesin Gazze'de olacak deniliyorsa şu an bir netlik yok ama önümüzdeki günlerde böyle bir gelişme de her an yaşanabilir. Ben çok merak ediyorum. Mesela Türk askerinin postalı Gazze sahasına ayak bastığı an İsrailliler ne yazıp çizecek? Ben çok merak ediyorum. İlk defa karşılarında ciddi bir orduyu görecekler. Belki de kendi gözleriyle. Şimdi ateşkes anlaşması diyoruz ama Gazze'deki ateşkes anlaşmasında sahadaki uygulama noktasında gerek deneyim gerekse de caydırıcılık açısından tek bir tane güç var. Kim durduracak mesela İsrail'in taşkınlığını? Soruyorum size. Mısır mı durduracak? Veyahut da Katar mı durduracak? Amerika mı durduracak? Değil mi? Baktığınız zaman zaten sadece Türkiye var. Bugün yine yazılıp çiziliyor işte Endonezyalar, Pakistan ordusunun da yine aynı şekilde olası bir barış gücüne katılacağı da yazıp çiziliyor. Fakat yani Türkiye şu an sahada en ön sıralarda, onu belirteyim. Fakat özellikle Gazze sahasında Türk askerlerinin aktif bir rol oynaması bundan sonraki süreçte yaşanabilecek olumsuzlukların da önüne geçecektir. Kafasına göre sağa solu bombalayamayacaktır İsrail. Çünkü niye? Türk kuvvetleri sahadayken o işler o kadar da kolay olmaz. Tabii Pakistan-Hindistan gerilimi belki üzerinden aylar geçti ama halen gündemdeki yerini koruyor. Hintli generaller, hani PowerPoint sunusu vardı ya İngilizlere, İngiliz gazetecinin eleştiri yaptı. Kıymetli dostlar, Hintli generaller de yine bir tane PowerPoint sunusu açtılar geçtiğimiz günlerde. Sunuda ise çok dikkat çekici bazı yazılar vardı. Neydi o yazılar? Türk insansız hava araçları Bayraktar TB2 ve Akıncı'nın ve devamında Asisguard ve Baykar Pakistan ortak üretimi insansız hava araçlarının aktif olarak Pakistan-Hindistan Savaşı'nda kullanıldığını Hintli generaller PowerPoint sunusunda bu şekilde görüntülerden de anlayacağınız üzere bildirmişlerdi. Şöyle baktığımızda yani neredeyse zaten Pakistan yarısını Türkiye'den kullanmış. Aktif olarak harekat esnasında kullanmış olduğu insansız hava araçlarının. Tabi PowerPoint sunusunun devamında Hintli generaller işte düşürmüş oldukları seyir füzeleri olsun veyahut da işte irili ufaklı insansız hava araçlarının görsellerini de kendileri koymuşlardı sunuya. Fakat sunuda eksik bir şey vardı. Şimdi baktık, belki de savaş esnasında kullanılan insansız hava araçlarının Pakistan tarafından kullanılan diyorum, yarısı Türk insansız hava araçları. Ama hiç sunuda Türk insansız hava araçlarının enkazı yoktu. Yani doğal olarak böyle bir gelişmeyi Pakistan ordusu paylaşınca Pakistan kamuoyu da dedi ki bu paylaşımı hemen altına. Ne yani dedi, Akıncılar, TB2'ler veyahut da Asisguard'lar yani nokta atışı Hint askerlerini vurdu. Aktif olarak kullanıldığını söylüyorsunuz çünkü. Biz onları hiç düşüremedik mi diye soru sordular. <laughs> İçimden dedim günaydın. Yani yeni mi karşılaştınız?
Sizden önce kimler kimler neleri denedi de zaten düşüremedi. Biz şaşırmıyoruz ama onlar çok şaşırıyor. Niye? Baktığınız zaman Hindistan gibi büyük bir güç değil mi? Hazır şimdi Pakistan-Türkiye işbirliğinden bahsettim ya. Şu birkaç gündür de karşıma belli başlı hani gündeme hemen böyle sokuversek bomba gibi düşecek haber. Ne mesela? İddia, onu belirteyim. Türkiye hipersonik füze teknolojisini Pakistan'a transfer etmeye hazır. Hani bu iddialar dolaşıyor. Pakistanlı X hesapları falan filan yazılıp çiziliyor. Şimdi düşündüğünüz zaman hipersonik füze artı bir de bir nükleer teknoloji, işte o zaman tamam, bitti. Mevzu bitti yani. O zaman tehdit dahi edilemiyorsunuz. Dünyanın şu an bazı kuralları var. O kurallardan bir tanesi evet nükleer silah. Hemen devamında hipersonik hızda o nükleer başlığı bir yere ulaştırdığınız zaman binlerce kilometre öteye, o zaman işte hiç kimse bir şey diyemiyor. Yani kıymetli dostlar, bu konuda da önemli iddialar var. Akabinde hep birlikte bir NATO tatbikatına uzanacağız. Kıymetli dostlar, Türk insansız sistemleri, bakın insansız hava aracı demiyorum, İnsansız sistemleri NATO tatbikatlarında gövde gösterisi yapmaya devam ediyor. Son olarak da İstanbul'da NATO'nun ortaklaşa özellikle de denizdeki mayınları temizlemeye yönelik bir tatbikatı vardı. İşte bu tatbikat esnasında STM resmen şov yaptı. STM'nin sosyal medya paylaşımında deniliyordu ki İlk yerli müşterek bulut altı insansız hava aracı ve insansız deniz aracı sistemlerimiz NATO tatbikatında görevde. Gözcü İHA Togan tarafından tespit edilen yüzer mayın bilgileri Marlin İDA üzerinden komuta kontrol merkezine aktarıldı. Merkezin yönlendirmesiyle kargo vurucu insansız hava aracı mayını başarıyla imha etti denilmekteydi. Zaten hatırlarsınız, Marlin insansız deniz aracını ilk NATO tatbikatında buna yaklaşık 3-4 sene önce Türkiye kullandığı anda NATO generalleri şok geçirmişti. Bu ne yav demişti yani. Yani çağ ötesinden gelen sanki böyle bir uzaylı görmüş gibi kalmıştı NATO generalleri. Devamında da şimdi mevzuya baksanıza. Yani NATO şu an bileceğiniz üzere insan sistemlerde Türkiye'nin çok ama çok gerisinde uygulanabilirlikte var. Bir sürü ismi cismi duyulmamış işte her gün tanıttıkları o PowerPoint sunularında gösterdikleri sistemler ama şimdi düşünsenize NATO generalleri böyle fincan takımı gibi diziliyor. Bir bakıyor Türkiye. İşte kıyıdan bir tane mesela gözcü Togan insan hava aracı havalanıyor. Daha sonrasında mayın yapay zeka ile tespit ediliyor. Sonra tespit edilen bilgiler Marlin insansız deniz aracı üzerinden kıyıya iletiliyor. Yani direkt drone'dan görüntü kıyıya iletilmiyor. Bir de bizim insansız deniz aracımız üzerinden işleniyor. Bu ne anlama geliyor? Menzili de artıyor. Biz bu işi çok güzel yapıyoruz. Bundan sonraki aşamada inşallah kendi uydularımızdan direkt insansız deniz araçlarımızdan kıyıya aktaracağız. Daha sonrasında da yine insan hiçbir şekilde eli değmiyor mayına. Ne yapıyoruz? Hemen kargomuzda zaten o da geçtiğimiz günlerde testini gerçekleştirdi. Hemen mayını buluyoruz. Hop kargo etkisiz hale getiriyor. Özellikle de bu NATO tatbikatlarında Türkiye'nin gövde gösterisi yapması ve elindeki teknolojiyi tam anlamıyla olması da göstermesi oldukça önemli. Çünkü özellikle de Avrupa Birliği'ndeki bazı ülkeleri Türkiye'nin bu son teknolojisi etkiliyor. Yani mesela Almanya ile bugünlerde Eurofighter'ı mı tartışıyoruz? Kıymetli dostlar, Almanlar diyor ki Türkiye abi harbi harbi aldı başını gitti.
Dibimizde bir Rus belası var. Ayının nefesi ensemizde. Ne yapacağız? Biz kendimizi tek başımıza savunamayacağımızdan Amerika'da bize gitti işte gerekeni yaptı, git kendi başının çaresine bak dedi. Bari Türkiye'nin o son teknolojisinden faydalanalım diye bizim Türkiye'nin isteklerini gerçekleştiriyorlar ve Dışişleri Bakanları görüşmeye geliyor. Yani kıymetli dostlar, daha bu gösterilen teknolojiler de yani binin biridir. Onu belirteyim. Yani gidip de NATO'ya her şeyimizi ifşa edecek değiliz. Bu açık ve net. Hemen devamında son olarak da mesela günün aslında çerez niyetine çok sürpriz, mutlu edici bir gelişmesiydi. Kısa bir bilgi ama hani sorarlarsa eğer sizlere günlük hayatınızda sağda solda Türk savunma sanayisi yurt dışından nasıl bir talep alıyor? Türk savunma sanayisinin pazarı geniş mi diye bir soru sorarsa birisi aynen şu haberi gösterin. Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol, insansız hava araçları için geliştirilen antidotun prototipleri arasında 11 kilogramlık versiyonunun eksik olduğunu, çünkü bir müşterinin üretimi beklemeden hemen satın almak istediğini belirtti. Antidot sistemini hatırladınız değil mi? İnsansız hava araçlarımıza böyle bir bomba niyetine küçük bir şey takıyorduk. Daha sonrasında elektronik harp uyguluyordu veyahut da alan açıyordu. Sahte hedefler üretiyordu Aselsan üretimi. Yani mevzuya gelin. 11 kilogramlık versiyonun prototipi kalmamış. Bu ne demek? Alan adam öyle bir geliyor ki alıcı. Ya sen ver prototipi ver diyor. Ben onu test edeyim ver. Affedersiniz, fabrikada üretim biter bitmez kapacaklar. Yani bu mevzunun dünyada eşi benzeri var mı? Prototipin kapıldığı nerede görülmüş? <laughs> Ben duymadım böyle bir haber. Gerçekten de ne kadar başarılı ürünler ürettiğimizin en büyük kanıtı bence bu haber. Biz fuar fuar gezmesek de olur. Çünkü zaten adam kapıda fabrikada bekliyor ürünü almak için. <laughs> Mevzuya bakar mısınız? Gerçekten de güzel bir haberdi diyorum ve bugünkü videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzu gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. O zaman ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Her şey istediğiniz gibi olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla.